Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor. Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor.
Ne güzel bir gün Hacı Cavcav. Şanlı bayrağımız her yerde dalgalanıyor. Ee, bugün otuz Ağustos Karagöz'üm, Zafer Bayramı. İyi ki söyledin. Ben de sanıyordum Şubat ayı. Aman Karagöz'üm, yine pek şakacısın. Yahu otuz Ağustos'un Zafer Bayramı olduğunu bilmiyor muyum Hacı Cavcav? Bay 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 bay. Aman efendim, bilmiyorsun demedim. Dedin dedin, ömrümü yedin. Bana bak Hacivat Efendi, ben otuz Ağustos'un tarihimizdeki önemini gayet iyi biliyorum. Senin bu densizliğine de kahkahalarla gülüyorum. Al bak güldüm. <laughs> Neymiş efendim? Bugün otuz Ağustos'muş. Fesubhanallah. Karagöz'üm iki gözüm, yine yanlış anladın. Bir kere de yanlış anlattım de be adam. Ağzımdan çıkanı kulağın duysun. Sonra aman Karagöz'üm niye huysuzsun? Anlaşıldı, sen yine solundan kalkmışsın. Solumdan falan kalkmadım. Bugün çok daha mutlu ve gururlu uyandım. Eminim bu ülkede yaşayan herkes bu sabah benim gibi uyandı. Sen hariç. Şu surata bak. Şu suratta meymenet var mı hiç? Olur mu öyle şey Karagöz'üm? Ben de çok mutlu uyandım. Bugün özgür ve bağımsız bir ülkede yaşıyorsak bunu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının otuz Ağustos'ta kazandığı zafere borçluyuz. Ha şunu bileydin. Mustafa Kemal Paşa komutasındaki Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi dünya tarihinin gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından birisidir. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutan Mustafa Kemal Paşa Büyük Taarruz'u başlattı. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi otuz Ağustos'ta zaferle noktalandı. Mustafa Kemal Paşa zafer sonrası bir Eylül'de Dumlupınar'da Batı cephesindeki tüm subay ve erlere okunmak üzere yayınladığı bildiride ne dedi? Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri! Neden bugünü bu kadar coşkuyla kutluyoruz? otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da Atatürk'ün başkomutanlığında zaferle sonuçlanan büyük taarruzu anmak için. O yüzden otuz Ağustos resmi ve ulusal bir bayram. O halde otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde. Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde.